Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı. bin yüz elli R T'ye göre nasıl? Biraz ondan bahsedeyim. Diz kısmı bin yüz elli R T'deki gibi içeride korunaklı. Ama tabii, e, ön cam genişliği, yüksekliği bin yüz elli R T'deki gibi değil. Ben bin yüz elli R T'ye bir de uzun cam takmıştım. elli santim yüksekliği. Bu bir parça daha kısa. Şu yanlarda reflektörler var. Burada da var. Fayda sağlıyor mu? Sökmeden bilemem. Sağlıyordur diye düşünüyorum. Ee, ön tekerin on dokuz olması bozuk yollarda çok işe yaradığını söyleyebilirim. Hiç düşünmediğim bir şeydi açıkçası. Tamam, küçük tekerli scooterlar, e, biraz çukurlarda falan sorun yaşıyor da on dokuzun bu kadar rahat ettireceğini bilmiyordum. Gidonun genişliği sayesinde manevraların çok daha hızlı, daha kolay. Çok az enerji harcayarak yapabiliyorsunuz. Deposu otuz üç litre. Gerçekten büyük bir kolaylık sağlıyor uzun yol konusunda. altı yüzü yapar diye düşünüyorum ama o kadar zorlamayı hiçbir zaman düşünmem açıkçası. Yağ soğutucusu burada. Benim bin yüz elli R T'de yağ soğutucusu gene buradaydı. Ee, ama onun arkasına sonradan G S'lerin bazılarında olan galiba, işte bilmiyorum tam. Ee, fan konulmuştu. Hiç kullanmam gerekmemişti de. Bunda da zaten fan yok. Hani gerekmedi de. Burası malum işte Bodrum çok sıcak bir yer. kırk bir derece, kırk iki derece. Gölgede ölçülen sıcak oluyor bazen. Hiçbir sıkıntı yaratmadı. Aküsünün erişimi çok kolay. Şuradan yandan, e, anahtarla açıyorsunuz. Arka koltuğu, ön koltuğu alıyorsunuz. Akü direkt burada gözüküyor. Hava testi için sadece şu iki, şu parçayı alıyorsunuz. Bunu alınca şu parça açığa çıkıyor şu vidayla birlikte. Şuradan geçme klipsi var zaten. Çektiniz mi? Snorkel gözüküyor. Snorkelin iki tane üstte altta tırnağı var. Onu söktüğünüz zaman hava filtresine erişim sağlayabiliyorsunuz. Ben şimdi bunu K N N filtreyle değiştirdim. Daha ucuz olabileceğini düşündüğüm için. Fren sistemi A B S ikinci nesil. İntegral A B S gene. Ama yarı integral. Sanırım yani öne basınca arkaya da fren yapıyor. Ama arkaya basınca öne fren yapmıyor. Bu biraz tabii offroad kullanımı düşünüldüğü için olmuş olabilir bu şekilde. Çantalar böyle büyük, alüminyum, devasa. Bayağı hacim var. <laughs> Daha hiç çantasız gezmedim. Egzozla ilgili işte biraz dert mi denir, bonus mu denir bilmiyorum. Biraz dert olabilecek bir ses sorunu var. Yani Akrapovic fabrikasyon M B on iki S O titanyum olandan takılmış. Opsiyon aksesuarlarında gözüken bir ürün bu. Sesi biraz işte değişik.
Tabii kameradaki sesle gerçek ses biraz farklı oluyor. Göstergeyi açalım bu arada. <clears throat> Burada bir ufak kontrol yapıyor. Hani E otuz dokuzlar kullananlar bilir. E otuz dörtlerde de vardı, çek yapıyordu. Ee, buradan işte döngüyü sağlıyorsunuz. Kalan mesafe, sıcaklık, işte yağ kontrolü. Çalıştırdıktan sonra gösteriyor onu. Daha doğrusu çalıştırıp sürerseniz sonrasında oil OK eder. Saat, ortalama hız, yakıt tüketimi ortalaması ve gene menzile dönüyoruz. Burada işte trip bir, az önce yakıt aldım. Onu gösteriyor. Motor şu an doksan bir bin oldu. seksen sekiz bin almıştım değil mi? Evet, bir ay önce. Çalıştırdığımız zaman sesi bu. Ben böyle ara gaz yapmıyorum. Böyle bir dört silindir makinedeki V kayışı sesi gibi bir çalışması var. Hani güzel de denebilir. Bilmiyorum, ben alıştım. Yani diğerlerinden farklı durduğunu söyleyebilirim. Sesiyle diğerlerinden farklı duruyor. Şunu işte AliExpress'ten aldım. Ee, burada şöyle bir ışığı var. Son videoda görmüşsünüzdür zaten. Uzunu burada, kısası burada. Şu hep yanıyor işte. Sisler orijinal fabrikasyon sis. İçinde H on bir ampulleri var. Soketler o yüzden burada. Ee, tel jant güzel bir şey. Yolda kullananlar için, çukurlara girip çıkanlar için herhalde iyidir diye düşünüyorum. Daha öyle Ankara'daki gibi sert çukurlara henüz çok rastlamış değilim ama göreceğiz bakalım. Ee, işte bin yüz elli R T'de olmayan, bin yüzde olmayan, ee, şey bu. Buna gaz kelebeği motoru diyebilirsiniz. Bu devamlı rolantiyi ayarlıyor. bin yüz ellide ben biraz zorlanıyordum onda. Arka, arka nereden çıktı? Orta sehpayı almak aşırı kolay. Bu çok uzun kol olduğu için herhalde ondan dolayı oluyor. bin yüz elli R T'den gerçekten çok daha kolay orta sehpayı alınıyor. T P S'si burada. T P S bizim bin yüz bin yüz elli gibi böyle döndürerek ayarlanmıyor. Sabit. Yağ dolum kapağı burada. Burada işte standart, e, uzun selektör. Sonra burada işte, e, tabii biraz silinmiş. Şu A B S'yi kapatıyor. Şu da E S şey, e, A S C'yi kapatıyor. Bu antipatinaj. Bu da normal A B S biliyorsunuz. Şimdi bakalım, e, A B S'yi buradan kapatabilirim herhalde. Evet, basılı tutuyorum şimdi. Evet, şu an A B S tamamen kapalı. Tekrar bastım. A B S'yi açtı. E, A S C'yi yolda mı yapıyordu acaba? Ona basılı tutalım.
Ha. Ee, spor modda olduğunu gösteriyor bu. Herhalde belli bir miktarda müsaade ediyordur diye düşünüyorum. Denemedim henüz. Yani denemedi çok düşünmüyorum. Kafa göz yarmaya gerek yok. Burada zaten işte standart kill switch'imiz. Burada elcik ısıtması, sağ sol sinyal, iptal. Dörtlü yok. Dörtlü iki e, sağ sol sinyale basınca zaten burada işareti var. Birlikte çalışıyor. İptal etmek için de buna basıyorsunuz tekrar. Devamlı yanan bir stop lambası var. bin yüz ellide de vardı, bin yüzde de vardı. Şöyle gördüğünüz gibi. Frene basınca o bir kademe daha yanıyor. İçinde iki duyulu ampulden var. Bu arada ben şunun modunu en son ne bırakmışım? Bu iyi. Çantaları sökmek için tabi ister istemez hep bin yüz elli R T ile kıyaslıyorum da. Ee, şuradan göstereyim. Anahtarı sokup çevirip açtığınız bir mekanizma var. Bakın alttan klips diyor. Ben geçen işte kutuyu düşürdüğüm zaman herhalde bundan dolayı olmuştu. Şu benim sonradan taktığım alet edevat çantası. İşte benzin pompası, şey benzin pompası diyorum, yanlış oldu. Hava pompası, lastik tamir seti orada. Kapaklar her iki yönden açılabiliyor. Yani hem önden hem arkadan. Açtığınızda kocaman bir alan var içinde. Daha da boş zaten biliyorsunuz. Bu güzel yani hem önden hem arkadan açılması, bir de kapağın üstten açılması bana göre güzel bir özellik. Buradan da açıyorsunuz, oradan da açıyorsunuz. Güzel yani bu. Su geçirmiyor hiç. Çok memnun oldum ondan. Birkaç kez yıkarken üzerindeki alüminyum çantanın pislikleri var biliyorsunuz, görüyorsunuzdur. Onları temizlemek için yakından tuttum ama hiç geçirmedi. Sert contası var. İyi yani o konuda. Başkacı diyebileceğim bir şey de bu otuz üç litre. Güzel. Ee, pekler geniş. Ayaklar rahat ediyor üzerinde. Başkaca diyebileceğim. Ha, immobilizer var. Anahtarı kopyalatıp direkt yaptıramıyorsunuz yani. İçinde çip var. Burada, buradan gösterebilir miyim? Benzin deposunu şurada görebiliyorsunuzdur. Üstten bağlantısı var kapağın. Bir tane de şurada. Buradaki benzini bu tarafa venturi efektiyle aktarıyor. Araştırırsanız internetten görebilirsiniz.
Gösterge fara bağlı. <laughs> İlginçtir değil mi? Aynalar zaten standart motosiklet aynası. bin yüz elli R T'de alışık olduğum gibi burada değil. Ayna kırmaktan artık rahatız. <laughs> Ayna kırdığım zaman pahalıya mal olan bir şeydi çünkü. Daha hiç öyle bir şey olmadı da Allah'a şükür. Ben seviyorum motoru ya. Gerçekten pişman olmadım. Aldığıma memnunum. Rahat, güçlü, gücü yerinde. bin yüz doksan beşi geçmiyor. Onu da herhalde bir ara limitini açtırırız. Memnunum dediğim gibi. Almayı düşünenler eğer e, vücut yapınız müsaitse buna alın, hiç düşünmeyin derim. Dünyaya bir kere geliyoruz. Koltuk benim şu an en yüksekte. Önde ve arkada ayağı var bunda. bin yüz elli R T'den biraz farklı o konuda. Önde de yükseltebiliyorsunuz, arkada da. Arkayı bir parça düşürdüm, önü yükselttim. Daha rahat ediyorum şu an. Ee, şurası çok yüksek olunca herhalde popo açısı uymadı. O yüzden böyle daha rahat benim için. Başka da söylenecek bir şey herhalde şu an için yoktur. Frene basarak motoru çalıştırabiliyorsunuz. Benim için en önemli özellik o. Tekrar A B S'deki gibi devamlı videolarda söylediğim gibi testini yapmasını beklemeniz gerektiren bir durum yok. Ha, bunun A B S'si bozulursa bozuluyor zaten. Bu da mümkün. Ee, Focus üç galiba. Onun motoruyla değiştiriyorsunuz. Çok da basit bir işlem. İnşallah bir şey olmaz. Ben mesela bin yüz elli R T'ye sonradan çelik hortumdan takmıştım. Bunun üzerine standart. Bunlar güzel şeyler. Yani uğraş vermeniz gerekmiyor. İşte biliyorsunuz ön camı değiştirdim. Daha önceki şöyle üçgeni vardı. O görüntüyü biraz bozuyordu. Biraz da temiz kullanılmamıştı. Şimdi daha iyi oldu. Memnunum yani. Bu far şey, sinyal camında çatlak mı varmış? Evet, bunda biraz çatlama var. Neyse, bunlar kolay şeyler. Şimdi biliyorsunuz normalde e, fren hidroliği dot dört. Debriyaj hidroliği de dot dörttü. Ancak bunda öyle değil. Hidrolik e, mineral yağ kullanılıyor bunda. Farklı bir yağ. Hatta yarın o da gelecek. Bu biraz eskimiş, hiç değişmediği için. Onu değiştireceğiz. Basit bir işlem. Buradan boşaltıp üstten temizliyorsunuz. Alttan işte merkezden açıyorsunuz. Merkezde bunun bin yüz elli R T'den daha kolay yerde. Dediğim gibi hep bin yüz elli R T ile kıyaslıyorum. Bakın burada.
Ha, şurası. Görmüşsünüzdür. Odakladım mı? Oradan memeyi açacağız. Yukarıdan boşaltacağız. Yenisini koyup buradan alacağız. İşlem bu kadar da basit. Birçok şey açık da. Hani hep grunge bir motor kullandığımız için işte biliyorsunuz şöyle bura kapalıydı benim hep. Yani senkron arı için grunge sökme işleri falan hepsi bitti. Hepsi buradan tak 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 yapılıyor. Diyeceğim budur motorla ilgili. Almayı düşünen varsa bence hiç düşünmesin. Direkt alsın. Memnun kalırsınız. Tavsiye ederim. Bu arada gece ilk kez sürüyorum burada, adada. Ara sıra domuzların geldiği söyleniyor. Hatta daha önce de söylemiştim sanırım. Yüzerek geldikleri söyleniyor. İnşallah karşılaşmayız bir tanesiyle. <clears throat> Ha, bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Vites oranı ile ilgili birinci vites uzun. Benim tam da ihtiyacım olan şey. Ondan özellikle çok memnunum. Sisler ne yapıyor? Sisler de sarartıyor. Sislerin aslında menzili biraz az gibi. Evet, az.